Merhaba herkese. Bugün yine çok merak ettiğimiz bir teknedeyiz. Mag Marin Yatçılık'ın Samba 11 modeliyle birazdan deneme seyrine çıkacağız. Ama seyre çıkmadan önce markanın yaratıcısı Serhad Çiftçi ile minik bir sohbet yapıp tekneyi biraz yakından tanıyacağız. Hoş geldiniz ve hoş bulduk. İkisi bir arada. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Siz de hoş geldiniz. Merhaba.
Şimdi biz biraz biliyoruz ama dergide de yazdık bazı yazıları ama sizden bir kere markanın doğuşunu kısaca öğrenmek istiyorum. Samba 11 nasıl yaratıldı?
Biliyorsunuz biz 2008'den beri tekne üretimindeyiz. Daha çok yelkenli, kompozit yarış yelkenlileri bu projeden önce ürettik. İki tane 20 metre yelkenlimiz var. Kompozit performans gezi teknesi. Bunun dışında da 14 tane de 8 metrelik yarış yelkenlimiz var. Bunların biri hariç hepsi yurt dışında yarışıyor ve işte başarılı sonuçlar alıyor. Yelkenli pazarı gittikçe zorlaşan bir pazar. Özellikle yarışçılık da gittikçe yarış yelkenlisi daha da zor satılan bir pazar haline geldi, ürün haline geldi. Bundan dolayı bir süredir bu tip hızlı kullanılan, kolay kullanılan aileler için hafta sonu iyi vakit geçirmeyi sağlayacak ve mesela kaptansız özellikle kullanılacak bir proje düşünüyorduk. Bizim diğer teknelerde de birlikte çalıştığımız Christian Stimson bu teknenin gövde tasarımını yaptı. Kendisi İngiliz vatandaşı, şimdi Yeni Zelanda'da yaşıyor. Bu styling'i ise yine Christian'ın birçok projede birlikte çalıştığı Yeni Zelanda vatandaşı Kit Carlier yaptı. Böylece değişik bir tasarıma sahip olduk bu tekneyle. Bence yurt dışı, yani bizim yerli üretici olarak yurt dışı pazarlarda kolaylıkla satabileceğimiz özelliklerde ve dizayna sahip bir tekne olarak doğdu Samba. Biz yaklaşık 1,5 senede sıfırdan bütün kalıpları ürettik ve şimdi bir teknenin üretimi yaklaşık 3,5 ay alıyor. 3,5 ay diğer büyük markalara göre biraz daha uzun bir süreç ama bu süreçte bizim teknenin kompozit yapısı bunda bir sebep 3,5 ayda.
Teknenin biraz daha teknik olarak yapım sürecinden bahsedebilir miyiz? Ne gibi teknik kullanıldı?
Tabii bu teknenin yaklaşık 3,5 ay gibi bir üretim süreci var. Bu diğer bildiğimiz seri üretim teknelere bakarsak uzun bir süreç gibi gelebilir. Ama bizim teknemiz zaten seri üretim bir tekne olarak biz konumlandırmıyoruz. Daha çok özelleştirilebilen, kişiselleştirilebilen yarı seri üretim olarak konumlandırıyoruz. Ve de kullandığımız üretim tekniği de diğer seri üretim teknelerden oldukça farklı. Bizim üretimimiz daha yüksek teknoloji ve bir yarış yelkenlisine benzer bir teknikle üretiliyor. Kompozit bu tekne. Diğer tekneler genelde solid fiberglass diye geçerken bizimki hem kompozit hem de reçine olarak da epoksi kullanılıyor bizim teknede. Bildiğiniz gibi epoksi aslında kullanılan reçinelerin içinde en iyisi. Epoksi, e-glass ve de köpük çekirdek kullanılıyor. Bu sayede hem ağırlığı düşük tutabiliyoruz hem de yüksek mukavemetli ve sağlam bir tekne üretiliyor.
Şimdi seni yani yarı seri üretim dediniz az önce. Onu merak ettim. Müşteriler ne kadar müdahale olabiliyor? Tekne.
Bizim belli kalıplarımız var. Örneğin burada gördüğünüz arkadaki şimdi sunpad, bu bir kalıp. Bunu bu teknede kullanabiliriz. Ya da oturma grubu var. Onu koyabiliriz. İkili oturma grubu. Tavanda gördüğünüz bu büyük bir hardtop. Bunun bir de küçüğü var. T-top diye geçiliyor. Bu değişebiliyor. Onun dışında bir de kapalı modelimiz var. Aynı şekilde bir arka üniteyi bu tekneye koyaraktan bu tekne kapalı hale geliyor. Onun dışında işte yer döşemesi seçeneği, renk seçeneği, içeride çeşitli, kamerada çeşitli seçenekler Oldukça özelleştirilebiliyor aslında.
Peki biraz da hedef kitleden bahsedebilir miyiz? Yani kimler bu teknenin alıcısı sizce? Yani kime hedeflediniz?
Bu teknenin sportif bir tekne, sportif yaşayan, denizci bir aile çok kolaylıkla kaptansız bu tekneyi kullanabilir. Daha çok 35 yaş ve üzeri denizden keyif alan, genç yaşayan bir kesime.
Bir kesime Su sporları için özellikle eklenebilecek ya da eklediğiniz, düşündüğünüz bazı özellikleri var mı modelin?
Arkaya bir tow bar koyduk. Bununla çeşitli oyuncakları çekebilirsiniz. Ama bu boy bir teknede açıkçası su kayağı için çok şey değil, yani çok uygun bir tekne değil. Büyük ve dalgası büyük. Ama çeşitli oyuncakları arkadan çekebilirsiniz. Balıkçılık da, yani bu tam bir balık teknesi değil ama balıkçılık da yapılabilir. Her şeyden biraz aslında bu teknede.
Peki böyle balıkçılık yapmak isteyen için özel koyabileceğiniz olta yerleri vesaire kapsamını.
Onlar olur, o da yine özelleştirilme kapsamına giriyor. Çünkü şu an mesela ciddi balıkçılar bir canlı livar ister.
Aha.
Bizim bunu koyacak yerimiz var ama şu anda onu henüz tam planlamadık. İşte yan tarafta rod holder'ların takılacağı bir alan isterler. Bunun da özelleştirme, yani kişiselleştirme kısmında onları da sağlayabiliriz. Bu tekne daha çok bir keyifli bir gezi teknesi. Ama dediğim gibi özelleştirilerek diğer kesimlere, diğer ihtiyaçlara da cevap verebilir.
Bir donanımdan da, teknik donanımdan da bahsedelim isterseniz. Çift Mercury var şu anda ama.
Evet, şu an bu teknede 2 300 Mercury var. Bu yeni nesil Mercury'nin motorları. Bu tekne bu motorlarla gezi sürati 28 knot ve top speed olarak 47-48 knot bir sürate sahip. Özellikle 28 knot seyir sürati oldukça süratli bir seyir.
Evet.
Bununla birlikte mil knot başına 2,5 litre yakıyor. Yani saatte, şöyle bir diğer terimle saatte iki motor toplam 70 litre yakıyor. Ama siz bu 70 litreyi yaktığınız saat bölümünde 28 knot yol alıyorsunuz. Dolayısıyla oldukça aslında bu boy bir tekneye göre ekonomik bir seyir bu.
Verimli. Hı hı. Peki donanım olarak başka neler eklediniz bu modelde?
Bu teknede baktığımızda ekstradan bir sıcak su boiler var. Bir portatif jeneratörümüz var. Portatif jeneratörü çalıştırarak sıcak su elde edebilirsiniz ya da işte sahile bağlıyken sıcak su elde edebilirsiniz.
Onun dışında işte elektronikler, müzik sistemi ile oldukça aslında dolu bir tekne ve içeride de bir çiftin çok rahatlıkla kalabileceği bir kamera var.
Hı hı.
İki kişilik bir yatakla birlikte.
Tavan yüksekliği ne kadar içeride?
Tavan yüksekliği de aslında bu boy bizim rakiplerimize göre oldukça yüksek bir tavan var.
Gayet iyi gözüküyor.
1.90'a yakın bir kamera içinde tavan yüksekliğimiz var. Tuvalette dahil olmak üzere kapalı tuvaletimiz var ve hem duş olarak da kullanabilen kapalı bir tuvaletimiz var bu teknede.
Aslında bu boydaki bir tekne için oldukça konforlu ve performansı da iyi bir model yaratmışsınız gibi duruyor.
Evet, aynen öyle.
Peki bir geçmeden önce bir küçük modeli de konuşuluyor.
Evet. Evet, şimdi biz daha ilk defa bu fuara, yani bu tekneyi ilk defa bir fuarda sunduk.
Ondan da biraz bahsedelim.
Zaten Haziran'da bu ilk modeli indirdik.
Hı hı.
Şu anda aynı 11 metrenin ikincisi üretimde. O muhtemelen kapalı bir konfigürasyon olacak. Bununla birlikte buradaki talep bizi aslında hazır olan tasarımın da üretimini öne çekmeye doğru yöneltti. 8,5 metre 8,60 boyunda, biz ona Samba 9 diyeceğiz. O tekneyi de çok yakında üretmeye başlayıp önümüzdeki sezon suda olmayı planlıyoruz diğer teknelerle de.
Hı. O boy teknelere de biraz daha rağbet var gibi görüyorum.
Sanki öyle, evet, o daha yani kullanımı daha da kolay bir tekne.
Hı hı.
Özellikle tek motorla da kullanılabildiği için biraz daha ulaşımı da daha kolay, yani fiyat olarak da daha uygun bir tekne olacak.
Hı hı.
Çok ilgi var. Bakalım ne kadar başarılı olacak satış.
Peki bu teknenin başlangıç fiyatı olarak hani opsiyonları da saymadan bir rakam verebiliyor muyuz?
180 bin euro artı opsiyonlar gibi düşünebiliriz.
Peki. Teşekkür ediyorum. Samba 11'in baş altındaki kamerasındayız. Gördüğünüz gibi çok aydınlık bir kamera. Bu boy teknelerde aslında az rastlanılan özelliklerden biri. Bazıları daha karanlık olabiliyor ama çok geniş bir hatch var tavanda. Aynı zamanda yine iki tarafta da, sancakta da iskelede de pencereler geniş kullanılmış. İki, hem aşağıda hem yukarıda. Bu kamera iki kişi rahatlıkla konaklayabilir. Hatta böyle küçük çocuğu olan aileler de rahatlıkla bir hafta sonu geçirebilir. Tuvaleti kapalı bir tuvaleti var. Duşu da içinde. Yine çok şık tasarlanmış içerisi. Bu boy için bence hani çok konforlu, keyifli ve hafta sonunu geçirebileceğiniz ideal bir tekne olmuş.